Merhaba hanımlar. Şimdi sizinle çok güzel bir örnek yapacağız. İnanın bu örneği sizde görenler tarifini isteyecekler. Ben siyah düz bir yazma kullandım bunun için. Yani model zaten çok gösterişli. Bu yüzden yazmamın düz olmasını istedim. Bu şu şekilde 7 tane buraya fil dişi gittim ve 5 tane arasına zürafa bırakıp modelimizi buraya yapacağız ve tekrardan 7 sıra daha fil dişi gidiyoruz. Evet, şimdi başlayalım. Bu bıraktığımız 5 tane zürafanın içerisinden şöyle üçüncüye iğnemi sabitliyorum. Evet. Şöyle sabitledim. Bir yanındakine biraz geniş bir yuva yapıyorum. Şu şekilde. Evet, geniş yuvamı yaptım. Şimdi buraya ters çeviriyorum. Bu şekildeydi. Buraya başa dönmemek için tekrardan ben ip atlamak istemiyorum. Ve buradan 5 tane pırpır yapıyorum. 1 2 Evet, bu şekilde 5 tane pırpırımı yaptım. Şimdi en baştakinin üzerine çıkıyorum. Şu şekilde. Ve şimdi buradan tek tek pırpırlarımın üzerine batıyorum. Hemen bir yanımdakine. Aralıklarını eşit yapmaya çalışırsanız modeliniz daha düzgün olacaktır. Evet. Bakın şimdi bu üzerinde 1, 2, 3 ve 4 tane yuva oluştu. Şimdi bu son battığımın üzerine tekrar çıkıyorum. Evet, şimdi bu tarafa doğru gidiyorum.
Evet, şimdi 3'e düştü. 4 yuvaydı, 3 yuva var. Tekrar üste çıkıp aynı işlemi tekrar ediyorum bir sıra kalana kadar. 2 sıra kaldı ve son sıramdayım. Ve şimdi son bir tane kaldı. Şöyle göstereyim. Evet, bir tane kaldı ve şimdi son battığımın üzerine de çıkıp şu şekilde burada bir çilek yapmış oluyorum. Bu motifimizin yaprağı olacak. Şu şekilde kestim. Daha sonra şöyle yan tarafına şuraya şimdi motifimizi oluşturmamız için bir yuva yapmamız gerekiyor. Evet. Şöyle ipimi sabitledim. Küçük bir tane pırpır yapıyorum ve onun üzerine çıkıyorum. Evet. Sonra tekrar aşağı iniyorum ve aynı işlemi tekrar yapıyorum. Pırpır yaptım. Üzerine çıktım ve şimdi aşağı iniyorum. Evet, burada bir yuva oluşturmuş olacağız. Şu şekilde kesiyorum. Evet. Şimdi motifimiz buraya gelecek. Evet, şimdi buraya yuva oluşturmuştuk. Tekrardan bu oluşturduğumuz yuvalara şöyle ikisine batıyorum şu şekilde ve buraya 8 tane pırpır yapıyorum.
2, Eliniz alışmadıysa ve eşit olmasını istiyorsanız şu şekilde pırpırınızın boyunu ayarlayıp buradan sıktırabilirsiniz. Eşit olacaktır hepsi. 4, 5, 6, 7 ve son pırpırım 8. Evet. Şimdi bu şekilde buraya 8 tane pırpırımı yaptım. Şimdi ben siyah yazmada kırmızıyı çok seviyorum. Yani daha doğrusu bu yazmadan çok sipariş aldım bu iki rengi. Size de bu şekilde göstermek istedim. İstediğiniz tabi renklerle siz de yapabilirsiniz ama düz yazmada gerçekten çok şık duruyor. Yani örneğini kesinlikle isteyeceklerine eminim. Evet. Şimdi motifini yapıyoruz üzerine. Evet, şimdi motifime başlıyorum. Şimdi buradaki ilk pırpırın içerisine 4 tane pırpır yapacağım. Sabitledim. Bu şekilde bir netleştireyim. Evet. Evet, 4 tane pırpırımı yaptım. Şimdi aşağıdaki burada yaptığımız işlemdeki gibi pırpırın üzerine çıkıp diğer pırpırlarımıza batıyoruz.
Aynı şekilde üstüne çıkacağım. Bir tane kalana kadar devam ediyorum. Evet, şu şekilde 4 tane pırpırımı yaptım ve 4, 3, 2, 1 şeklinde bitesiye kadar üzerine çıktım ve şimdi bunu kesiyorum. Buradaki ilk 3, yani bir tanesini yaptım, 2 tane daha pırpırımı bu işlemi yapacağım. Evet, ilk 3 pırpırıma bu şekilde çiçeklerimi yaptım. Şimdi buradan 1, 2 ve 3 tane pırpırı atlayıp son 2 pırpırıma aynı işlemi yapıyorum. Yani aradaki bu 3 pırpıra şöyle, aradaki bu 3 pırpıra yapmıyorsunuz ve son 2 pırpıra aynı işlemi yapıyorsunuz. Bunlar ortada kalacak. Şu şekilde kontrol ettiğimiz zaman etrafını, bunlara ortasındaki tomurcukları yapacağız en son. Evet hanımlar, şimdi ilk 3 pırpırımıza 3 tane yaptık. Ortadaki 3 tane pırpırımızı bıraktık ve son 2 pırpırımıza da aynı işlemi yaptık. Yani toplamda 5 tane gülümüz oldu ama ortasında 3 tane pırpırı bırakıyoruz. Şimdi bu pırpırın şu şekilde kenarlarını birbirine sabitleyeceğiz. Bunun için kontur işlemi yapıyoruz. Son çileğimizin altındaki şu kısımdan battım ve bu şekilde kenarlarını tek tek dolanacağım. Şöyle.
Evet, şimdi bakın şuraya geldiğimiz zaman buradan başladım. Pırpırımıza inmeden şuradaki son gözümüzden şimdi diğer pırpırımızı alıyoruz şu şekilde ve buraya sabitliyoruz. Şu şekilde. Şimdi buradan devam ediyorum diğer motifimden. Buradan aşağı iniyorum en üstünden ve buraya tek tek gözlere batıyorum. Şimdi bu 3 pırpırım vardı burada. Bunu elimle bu tarafa atıp diğer kalan 2 tane şu şekilde 3, bunu da sabitliyorum. Bunu atıp sonra bu 2 taneyi de aynı şekilde buna sabitliyorum. Diğer motifimi sabitliyorum. Şu şekilde. Evet, bakın şimdi buraya geldim. İlk yaptığım 3 tane motifimi birbirine sabitledim. Pırpırlarım bu tarafta öne aldım. Yani şu şekilde kapandığında pırpırlar içinde kalacak. Evet hanımlar, şimdi hepsini birbirine sabitledim. Gördüğünüz gibi ilk 3 tanesini sabitledim. 3 tane pırpırımı ortaya aldım. Ve kalan 2 tane pırpırımı da diğer pırpır hepsini sabitledim. Ve şimdi şu şekilde gördüğünüz gibi aslında tomurcuğum oluşmaya başladı. Ve buradaki kalan ikisini de iki tarafı da birbirine sabitliyorum şimdi.
Evet, şu iki gülümü bakın şuradan ortadan ikisine bir tane düğüm attım ve birbirine sabitledim. Şu şekilde. Ve ipimi buradan kesiyorum. Evet. Şöyle bir gülümüz oluştu. Bakın bu şekilde bir gülümüz oluştu. Şimdi bunu şu şekilde ortasını açıyorum ve burada 3 tane pırpırım vardı. Bu 3 tane pırpırıma şimdi ben buraya tomurcuk yaptım. Tomurcuğumu sarı renk yapacağım. Siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Yani beyaz ve sarı genelde tomurcuk için çok güzel oluyor. Evet. Ortaya sabitliyorum sarı ipimi. Şimdi bu 3 sıraya sırasıyla fil dişi yapacağım. Biraz büyük bir fil dişi olacak. Çünkü tomurcuktan gözükmesini istiyorum. Dışarıdan biraz. Şu şekilde tomurcuk yaptım. Ve üzerine çıkıyorum. Şu şekilde. Diğer yeşil pırpırıma atlıyorum. Hiç ipimi kesmeden diğer pırpırıma atlıyorum ve aynı işlemi buraya da yapıyorum. Şimdi diğer pırpırımı yapıyorum. Bakın iki tane yaptım. Üçüncü pırpırımdayım. Evet.
Şu şekilde 3 pırpırmada aynı işlemi yaptım. Şöyle. Şimdi bu üçünü bir araya getireceğim. Yani buradaki yaptıklarımı şu şekilde birleştireceğim diğer ucuyla. Ki böyle bir arada tok ve dolu dolu dursun istiyorum. Evet. Bu şekilde gülümüz hazır. Hem pratik hem çok kibar duran bir model oldu. Özellikle siyah yazmaya çok yakıştığını düşünüyorum. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.